Herkese merhabalar. Bugün burada Didim Hisar Mahallesi'nde ki bir arsanın tanıtımı için buradayız. Arsamız dediğim gibi Hisar Mahallesi'nde. Hisar Mahallesi'nden daha önce bahsetmiştim sizlere. Didim'e ilk girişte ki Mavişehir Mahallesi'nden sonra gelen ikinci mahalledir Hisar Mahallesi. Konum olarak Mavişehir sahillerine ve Apollon Tapınağı dediğimiz bölgeye birkaç dakikalık mesafedeyiz. Bu karşıda gördüğünüz zeytinliklerin diğer tarafında Mavişehir Mahallesi ve Mavişehir Mahallesi'ne ait koylar ve sahiller bulunmaktadır. Bölge %30 müstakil, %30 villa imarlıdır. Bizim şu an üzerinde durduğum arsa %30 müstakil villa imarlı bir arsadır. 320 metrekaredir. Arsamız konum olarak 4 parselden oluşan adadaki köşe konumdaki arsadır. Yani şu anda gördüğünüz yol cephesi arsamızın cephesidir. Arsa köşe konumdadır. Karşıda gördüğümüz alan park ve yeşil alandır. Onun diğer hemen arka tarafı zaten Didim'e giriş ana yol İnönü Bulvarı'dır. Arsamız konum olarak Didim'in girişinde Mavişehir'i geçtikten sonra sola dönüşteki İnönü Bulvarı'nın sağ tarafına düşmektedir. Ulaşım olarak çok rahat ve düzgün yolu olan bir bölge ve konumdadır arsamız. Didim merkeze ortalama 4 kilometre gibi uzaklığı var arsamızın. 2,5 kat imarlı arsamız. 2,5 katın terasına çıktığımız zaman deniz manzarasına sahip bir yapıya ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi karşı tarafımız zeytinlik ve tarlalar, yeşil alanlar olarak geçiyor. Sessiz sakin bir bölge. Yapılaşmanın tamamı gördüğünüz gibi 2,5 kattan oluşmaktadır. Bunun üzerine inşaat izni bu bölgede verilmiyor ve yapıların tamamı bu şekilde tamamlanıyor. Dediğim gibi Mavişehir koylarına ve sahillerine çok kısa bir mesafede arsamız.
Gerek inşa yapıp yaşamak için gerek alıp yatırım amaçlı kalsın diyebileceğimiz bir durumdadır ve %100'lük yatırımlık bir arsadır. Manzaramız ve arsamızın durumu bu. Görüşmek üzere. Siz geldiğiniz zaman her şey çok daha güzel olacak.